Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda tazı balon videosu olacak. Ama buz tazısı ile yapacağız saldırılarımızı. Ve şöyle bir şey göstereceğim size. En son klan savaşımızda gördüğünüz gibi seksen dokuz seksen dokuz aynı yıldızı aldık. Ama rakip bizi sıfır on dört farkla yendi ve güzel bir savaştı aslında. Böyle bir kapışmalı savaşımız oldu. Bayağı çekişmeliydi ama rakip yüzdeyle yendi bizi. İyi bir savaştı. Bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Kasım on sekiz ve Kasım yirmi beşinde iki tane altın bilet ödüllü turnuvamız olacak. on sekizinde olan on bir binalar için, yirmi beşinde olan da on iki binalar için altın bilet ödüllü turnuvamız olacak. otuz iki takımlı. Hangi klanda olacağını ve hangi saatte olacağını yine açıklayacağım size. Videolarımızı videolarımızın içinde açıklamasını yapacağım. Ee, kanalımızı takip ederseniz orada öğrenebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımızı beğendiyseniz beğenip like atarsanız ve paylaşırsanız da memnun olurum. Sizinle beraber büyürüz. Şimdi saldırılarımıza geçelim. Aslında ilginç bir saldırılarımız oldu. Yani on iki bina ile biz iki tane on üç bina üçledik Tazı Balon'da. Bir tanesi Max'tı. Bir tanesi de on ikiden on üçe geçmişti. Tam max değildi ama üçledik onları da. Onları da göstereceğim size. Şurada açalım tekrarlarımızı. Birinci on üç binamız bu. İki balon atıyorum. Peşine buz tazı, Zeppelin güdümlü çıktı. Hava patlatıcı itiyor. Buz tazı dondurdu. Zeppelin'i kartal topun üzerine indirdik. Görünmezlik. Buradan aslında iyi bir değer elde ettik. Binayı aldık. Kartal topunu aldık.
Kraliçeyi aldık. X yayını aldık. Barbar'ı alamadık. Bir bebek ejder. Buz golem. Barbar'ı attım. Peşinden kraliçe. Burada muhtemelen duvar kırıcıyı şu X yayının olduğu yere atmışımdır. Evet. Oradaki güzel bir yeri kırdı aslında. Hem sağ hem sol dönebilecek şekilde ama kraliçe ile barbar güzel temizlik yapıyor. Maşallah bebek ejder bayağı gitti orada ya. İyi temizlik yaptı yani. Buradan da şampiyon önünden de tazı balona başladım. Hero'lara destek olması için. Tabii bir avantajımız vardı. İki tane cehennem kulesi gitti. Öbür cehennem kulesi tekli. Peşine buz tazı. Şuradan ufak ufak balonları atıyorum savunmalara. Koruyucunun içerisine gelsinler. Evet, tam alamadık ama yarısını aldık. Balonların koruyucuya. Zaten bir tane X yayı kaldı. Koruyucuyu aldık. Burada bir buz büyüsü. Ve bu arada klan kalesi çıkmadı ama elimizde zehir büyüsü kaldı. Bu şekilde bir on üç binayı üçledik. Yani ilk defa deniyorum bu buz tazısını ama diğer iki on üç binayı şaşıracaksınız. Emin olun ben bile şaşırdım nasıl üçlediğime. Zehir büyüsünü ortaya attık. Diğer saldırıya geçiyorum. Onu tekrarına bakalım. Bu on üç bina max arkadaşlar. Yani tek tük birkaç şeyi kalmış. Yine iki balon, bir buz tazısı. Peşine Zeppelin. Burada iyi bir değer elde ettim Zeppelin'den aslında. Bir patlatıcı geri itti ama güzel yere indi. Burada sinsiler çıktı. Duvar kırıcı kırdı. Süper büyücüler kartal topunu aldı. Binayı aldı. Kaya saçarı aldı. Barbar'ın canı çok az kaldı ve kraliçe hayatta. Buna rağmen bu köyü üçlemeyi başardık. İzleyelim bakalım. Bir bebek ejder attık ordu kampına.
Buz golem. Barbar kral. Burada Barbar Kral biraz sola gitti. Ve o arada duvarı kırdım diye hatırlıyorum. Evet. Muhtemelen kraliçe içeri girdi galiba. Buradan. Koruyucu ve e, barbarla ve kraliçenin özelliği geldi. Barbar'ı indirdim. Kraliçeye dönmedi. Topa döndü. Buradan da tazı balona başladım. Kraliçenin önünden. Bir tane lav tazı attım. Balonlar. Bir tane de peşine buz tazısı. İkişer ikişer balonları atıyorum. Buz tazısı çok güzel arkadaşlar. Donduruyor ve ama büyüyü boşa atmışım. Koruyucunun özelliği geldi. Ve hala kraliçe, rakip kraliçe yaşıyor arkadaşlar. Düşün, ona rağmen güzel bir üçlük oldu. Şurada iki üç tane balonumuzu indirmiş kraliçe. Elimizde bir buz büyüsü var. Onu da muhtemelen X yayın attığımı düşünüyorum. Ama arkadan da kraliçe çok güzel temizlik yapıyor bakın. Kenardan kenardan gidiyor yani. Evet. Zehir büyüsünü kraliçeye attım. Yani güzel bir üçlük aslında ama ben bu orduyu hani on üç bina üçleyeceğimi düşünmüyordum ama gerçekten güzel bir üçlük oldu. Minyonlar da kraliçeyi indirdi. Son bir depo kaldı. Bu şekilde bu köyü üçlemiş olduk. Aslında düzen kolaydı ama on üç binaydı max'ı yani. Bir tane de şunu göstereceğim arkadaşlar. Şurada yine bu da şunu da tekrarına bakalım. Bu da on iki bina. on iki bina max. Yine iki balon atıyorum. Güdümlü kontrol yaptım. Bir tane tazı atıyorum. Bunda buz tazısı yok arkadaşlar. Evet, güdümlü çıktı. Ama Zeppelin'e bir şey yapmadı. Lav tazısını biraz canını aldı. Şu araya indirmişim. Öfkeyi attım. Bir görünmezlik daha. Bu da bu arada klan kalesi çıktı. İki tane ejder. Kartal topunu aldık. Ve binayı da indirdik. Burada güzel değer elde ettik Zeppelin'den. Klan kalesini şu köşeye çekmişimdir. Evet. İksir toplayıcının oraya.
Bir, bir tane cehennem bina ve kartal topunu almışım. Bir bebek ejderi attım. Buradaki krallık kraliçe dönmesin diye içeri girdiler buradan duvar kırıcıyla. Şuradan iki tane balon attım. Büyücü kulesine. Barbar onu aldı. Muhtemelen bu çoklu cehennemin oradan da tazı balona başladım. Evet, tazı yaptık. dört balon, dört balon buradaki okçuya, iki balon burada topu attık. Bir tazı daha geldi. Bir tazı patladı ve çoklu cehennem var. Oraya bir buz attım X ile beraber. Balonları yavaş yavaş salıyorum arkadaşlar. Burada bir koruyucu özelliği gelecek galiba. Balonlar tam koruyucunun çemberine girdiği zaman, evet çok azı oldu ama elimde iki tane hız büyüsü bir de buz var. Tazı tanklamaya devam ediyor. Yalnız kraliçenin daha özelliğine basmadım. Evet, son hava savunmayı da balon indirdi. Güzel. Köyde zaten bir şey kalmadı arkadaşlar. Kraliçenin özelliğine basmışım. Bir dev bomba çıkmış orada. Kraliçe yavrularının yarısını canını almış. Burayı da bu köyde böyle üçlemiş olduk. Tazı balon güzel oldu arkadaşlar ama tabii ki riskli tarafı var. Bazen tekte bırakıyor ama güçlü bir ordu yani. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atarsanız, videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Bundan sonraki videolarda özellikle turnuva bilgilendirmeleri yapacağım. Ya videonun başında yaparım ya da videonun sonunda yaparım. Ee, ona göre katılım sağlarsanız da sevinirim. Ee, kalın sağlıcakla arkadaşlar. Görüşmek üzere.